Deprem yalnızca doğumuzun incisi Van'ı değil, tüm ülkemizi sarstı. Depremin henüz 20. dakikasında başlayan arama kurtarma çalışmaları 252 vatandaşımızı hayata döndürdü.
Taktım, ben seni kurtaracağım amirim.
175 bin afetzede kışı rekor hızla kurulan sıcak konteynerlarda geçirdi. AFAD, misyonunu afetlere dirençli toplum olarak belirledi. Kendini, aileni ve şehrini güvende tutmak için afetlere hazırlıklı ol. AFAD'ın afet eğitimlerine katıl. 444 1 122.